Selamlar arkadaşlar. Bir New World videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size Faction Gear'larımızın statlarını nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Faction Gear'lar öncelikle nedir? Ona gelelim. Siz artık yeşilsinizdir, morsunuzdur, sarısınızdır fark etmez. Kendi Faction Gear, e, Faction'cı adamınıza gidince artık onda bir pazar açılıyor gördüğünüz gibi. Satın alabileceğiniz şeyler. P V P görevi yaparak kazandığınız parayla veya adam keserek kazandığınız parayla. Ee, burada bunun rankları var. İsterseniz Soldier olun, isterseniz Commander olun. Buradan alacağınız itemlerin üstünde mesela e, atalım. Mesela ne diyelim? Ee, medium armor'sun, tamam mı? Sen medium armor'sun ama bu Dex ve Constitution veriyor. Ama sen S T R oyuncususun. Bunu sen S T R artı Constitution yapabiliyorsun ve buradaki itemleri her build'inize göre e, değiştirebiliyorsunuz. O yüzden bu Faction Gear'ların en büyük avantajı bu aslında. Yani ben S T R oyuncusuysam istersen bunu Dex değil de S T R yapabiliyorum. Bunu nasıl dönüştürüyoruz onu size göstereceğim. Şimdi hangi ranktan hangi item aldığınız hiçbir önemi yok. Hepsinde olay aynı. En yükseğinde de en düşüğünde de aynı şey oluyor. Hepsinde aynı yöntem olduğu için ben size sırf göstermek için en ucuzunu alıyorum. Ee, yani Dex ve Constitution olanı aldım yine. Şunu alayım. Ee, neydi bu? Dex'ti değil mi? Ben bunu mesela atıyorum Int oyuncusuyum ben şahsen. Int yapacağım. Int yapmak istiyorum. Ee, burada gelelim. Soldier kısmında satılıyor sadece. Bu seal'lar satılıyor. Şurada gördüğünüz seal'lar. Sa- sadece Soldier kısmında satılıyor. Yok ben yeşil aldıysam yeşil seal diye bir şey yok. Hepsi yeşil seal'lı oluyor. Merak etmeyin. En yani Commander'ı da aynı seal'la yüz tane yüz paraya aldığınız seal'la yapacaksınız. İçiniz rahat olsun. Ee, burada böyle bir sürü seal var. Bakın bir, iki, üç, dört. Burada artık kendinize göre olanı bulacaksınız. Mesela yazıyor burada, ne diyor? Strength and Constitution yaparım diyor. Bu bana lazım değil. Ee, Intelligent and Constitution. Heh, benimki bu. Marauder oku yani Intelligent görüyorsunuz, okumanız gerekecek artık. Ee, Intelligence ve Constitution. Constitution olmak zorunda. Full Intelligence, Full Dex falan olmuyor. İlla Constitution artı sizin istediğiniz stat oluyor. Ee, şimdi bunu aldım. Nereye gideceğim bunu çevirmek için? Ee, şöyle gördüğünüz gibi her şehirde olan Outfitting Station oluyor. Tipi de şu şekilde kolon gibi bir şey. Outfitting Station'a gideceksiniz arkadaşlar. Brightwood da buradaymış. Hemen gidelim. Şimdi Gear'ı hangisi lan? Bu mu? Bu. Bu aldığınız gear eğer üstünüzdeyse bu e, gözükmeyebilir. Yani üstünüzde eğer giyinikse gözükmeyebilir. Bakalım gözükecek mi? Evet, gözükmedi gördüğünüz gibi. Bunu e, çantanıza alın. Çantanızdayken bakın gözüktü. Önemli olan bir şey bu. E, sizden bir seal istiyor. Ben zaten seal'ım var üstünde. Bakın intelligent yapacağım diyor. E, şu an ne? Constitution artı intelligent olacak. Gördünüz mü tam? Buradan bakıyorum. Öyle gözükmüyor. Buradan bakıyorum. Dex Constitution altıya dört. Buraya geldiğim zaman ne olacak kendisi? Heh, bakın buradan görüyormuşum. Dex Constitution ama bunu bastığım zaman Intelligent ve Constitution olacak. Yani çevirmiş oluyoruz. Benden elli azot istiyor çevirmek için. O yüzden ben şimdi çevirmeyeceğim. elli azotumu harcamak istemiyorum arkadaşlar yine. Ama craft'a bastığım anda sizden hiçbir şey istemeden sadece elli azotla her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bu dediğim gibi yeşil item almasına gerek yok. En yüksek Commander itemlerini bile alsanız bu taktik her, aynı şekilde işe yarıyor.
E, Faction Gear'larımızın stat-, statlarını da bu şekilde, e, değiştiriyoruz. Umarım video, e, sizin için bilgilendirici olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Eğer bu çeşit videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup beğenin ve bana bu videolar güzel evet Deniz yazın aşağıya. <laughs> Ki ben bileyim, böyle videoları yapmaya devam edeyim. Ee, teşekkürler. İyi günler, hoşça kalın. İyi oyunlar. Bay bay.